Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar bu videoda size kısaca hem yeni kayıt airdrop'u nasıl alabileceğinizi hem de eğer kayıtlıysanız görevleri yaparak nasıl MXC borsasından hepinizin bildiği en büyük borsalardan bir tanesi airdrop bonus kazanabileceğinizi göstereceğim. Aynı zamanda şöyle hızlıca bir MXC'de hangi etkinliklerle nasıl para kazanılıyor onları bir sırasıyla göstereyim. En basitinden eğer bir hesabınız yoksa açıklamalar kısmında bıraktığım linkten hesap açarak ve aynı gün içerisinde, bakın bu çok önemli, aynı gün içerisinde KYC'nizi yani kimlik doğrulamanızı tamamlarsanız 10 dolarlık bir airdrop kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu 7 gün sonra en geç hesabınıza yansıyor. Karşınıza çıkan bu ekranda e-posta şifreye giriyorsunuz arkadaşlar. Şurayı tik işaretleyip kayıt ola basıyorsunuz. Daha sonra şuradan kimlik doğrulama kısmından kimlik doğrulamanızı yaptığınız zaman en geç 7 gün sonra 10 dolar airdrop hesabınıza tanımlanacak. Bunu da yaptıktan sonra yine şuradan şu 1000 dolar bonus kazana tıklayıp gerekli görevleri yerine getirirseniz kademe kademe vadeli işlem bonusları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu bonusları nasıl çekilebilir paraya çevirebileceğinizi daha önce pek çok videomda anlatmıştım. Yine bilmeyenler varsa yorumlara yazsın. Bu vadeli işlem bonuslarını nakit paraya nasıl çevirebileceğinizi tekrar seve seve sizlere anlatırım arkadaşlar. Buradan da görevleri yapıp bonuslar kazanabilirsiniz. Bu arada 31 Ağustos'tan beri arkadaşlar komisyon işlemi olmadan bedavaya işlem yapıyoruz. Tüm spot işlemlerde gördüğünüz gibi pek çok borsa bir süredir bu taktiği kullanıyor. Hiçbir komisyon işlemi ücreti olmadan işlemlerimizi rahatlıkla gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Mesela bakın az önceki o 1000 dolar bonus kazana tıklayını sembole tıkladığınızda bu ekran açılıyor. İşte vadeli cüzdanınıza 300 dolar yatırın, 5 dolar kazanın diyor. Bakın yatırımı bu. Hani al sat değil daha. İşte 500 dolar yatırın, 10 dolar kazanın vesaire. Yani burada hiçbir masraf olmadan, kesinti olmadan sadece parayı buraya yatırarak 5 dolar alabilirsiniz. Sonra isterseniz geri çekin, isterseniz işlem açın. O sizin takdirinize kalmış, fark etmez. Yani bunları yapıp buradan bedavadan bonusları, airdropları toplayabilirsiniz. İşte ondan sonra burada başka kullanıcı görevleri var vesaire. Bunları toplamanın hepsini yaptığınız zaman 1000 dolar tutuyor. Yani 1000 dolara kadar bonus kazanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Hatta ihtimal demeyeyim, bunlar garanti zaten. Yani mesela şu 300 doları yatıran herkes 5 dolarlık airdrop kazanıyor. İşte 500 yatıran 10 doları kazanıyor. Hani burada bir çekiliş veya başka bir şey yok. Garanti bunlar. O anlamda bir karışıklık olmasın arkadaşlar. Şunu da hatırlatmak isterim. Bir de şöyle bir ek faydası var.
Siz 5000 dolarlık bir işlem yaptığınızda toplam işlem hacmi, yani 5000 dolarlık bir işlem olduğunda mesela 100x kaldıraçla 50 dolarlık işlem açtığınızda da 5000 dolarlık işlem açmış oluyorsunuz. Yani toplam hacim olarak bu. 5 MX size airdrop veriyor arkadaşlar. Normal çekilebilir 5 tane MXC token veriyor. İşte siz arkadaşlarınızı vesaire davet ederseniz bunu yapan her arkadaşınız için hem siz hem onlar 5'er adet MX token kazanıyorsunuz. 5 MX token de yaklaşık işte gördüğünüz gibi 4.8 dolar falan yapıyor. Şu an tanesi 0.9 dolar. 4.5 dolar yapıyor yani 5 tanesi. Onun dışında MXC'de mesela hangi etkinliklerden nelerden para kazanılabiliyor? İşte mesela bu kazan kısmına geldiğiniz zaman launchpad'ler oluyor arkadaşlar. Burada projelerin ön satışı oluyor. Buradan paralar kazanabilirsiniz. MD'lerde airdrop'lar oluyor. Sizden farklı farklı şeyler isteyebiliyor farklı farklı MD'lerde. Mesela diyor ki şu kadar işlem yap diyor. Sana şu kadar bilet veririm diyor. Eğer biletin kazanırsa sana bir projeden bedavaya airdrop token göndereceğim diyor. Ve bunların genelde değeri 500-600 liradan daha ucuz olmuyor. Yani MD'leri kazandığınız zaman bir kere minimum kafadan 500-600 TL değerinde token size bedavaya veriyor. Bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İşte staking kısmında bazen piyasadaki diğer borsalardan daha yüksek faizli stakingler oluyor. Stabil coinlerde de olabiliyor. USDT'de vesaire. Bunları takip edebilirsiniz. MX bölgesinde MX token sahiplerinin yaptığı şeyler var. Şöyle biz bir MD'ye gidelim arkadaşlar. Mesela şu an aktif olan güzel bir etkinlik var. Vadeli işlem Bitcoin ile alakalı. Buradan geliyorsunuz. Bakın şartlara bakalım. Ne diyor? Diyor ki işlem hacmi, vadeli işlemlerdeki işlem hacmin 10.000 doları aşarsa diyor. 10.000 ile 20.000 arası olursa diyor. Bir bilet verin diyor bu süre bitene kadar. Ve bizi bir çekilişe alıyor. O çekiliş sonucu 834 tane bilet kazanacak. Eğer bizim de biletimiz bu 834 biletten bir tanesi olursa şansımıza ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar çok bilet kazanıyorsunuz. Bakın mesela 20.000 yaparsanız 3 bilet veriyor gibi. Kazanırsanız 0.0015 Bitcoin veriyor. Bedavaya airdrop olarak veriyor bunu. Yani bakın şurada airdrop varlık değişimi yoktur dediği zaman bedavaya veriyor size. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Yani bir ön satış gibi düşünmeyin. Bu airdrop. Kafadan size bunu bedavaya veriyor. Bunun da değeri ne yapıyor mesela? Gelin hesaplayalım. 0,0015 Bitcoin 19.000 dolardan hesaplayalım. 28 dolar yapıyor. Onu da 19 TL'den hesaplayalım 1 doları. 541 TL arkadaşlar. Zaten şu an 20.000 dolar hacmi çok kolaylıkla küçük paralarla yapabilirsiniz. Kaldıraçla hemen işlem aç kapa aç kapa aç kapa yaparak hani zarara da girmeden çok hızlı bir şekilde 20.000 dolar yapabilirsiniz. Bir sürü 10x 20x kaldıraçlı işlem açarak. Vereceğiniz işlem ücreti de epey düşük olacaktır. Ve kazanırsanız da gördüğünüz gibi 550 TL falan kazanıyorsunuz.
Yani harcayacağınız işlem ücretinin yanında bunun çok düşük para kalacak. 540 TL'nin yanında çok küçük kalır işlem ücreti. Dolayısıyla buradan mutlaka denenebilir. Bu tarz çok güzel etkinlikler oluyor MD'lerde. Dolayısıyla MD'leri takip etmenizi öneririm. Eskiden spot'ta oluyordu bunlar. Şimdi artık vadeli olarak çevirdiler. Vadeli işlemler hacimlerimiz ile bunları yapıyoruz arkadaşlar. Yine burada anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka sorun arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olurum. Şuradan Launchpad kısmına geldiğimiz zaman ise burada ön satış olmuş projeleri görüyoruz. Tabii ki artık ayı piyasasında olduğumuz için fazla bir ön satış olmuyor, Launchpad olmuyor. Ama tabii yarın bir gün piyasa güzelleştiği zaman, düzeldiği zaman burada çok daha fazla projeyi, çok daha fazla projenin kazandırdığını da göreceğizdir diye ümit ediyorum arkadaşlar. Onun dışında genel olarak vadeli ile alakalı, MXC ile alakalı, kazanacağımız bu yatırımsız 10 dolarla alakalı veya 1000 dolarlık bonusla alakalı sorularınız olursa, yani sorunuz ne olursa olsun lütfen yorumlarda belirtin. Sizlere mutlaka yardımcı olurum arkadaşlar. Anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yapılacak bir yatırım da yok yani. Çoğu basit şeyler. Bu videoluk benden bu kadar. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, bol kazançlar.